Bugün sizlerle diktatörlük ve diktatörler üzerine konuşacağız. 20. yüzyılın en acımasız 15 diktatörünü ve onların hazin sonlarını anlatacağım. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste diye bir söz vardır, bilirsiniz. Bu zalimlerin yaşadıkları acı sonları da anlatacağım. Bu gözü dönmüş katillerin önemli bir bölümü, inanın, uydurdukları cennet masallarıyla halkı kandırarak iktidara geldiler. Çok önemli sorunları çözecekleri konusunda güzel sözler vererek geldiler. Ama sonuçta ne oldu? İktidarı ele geçirdikten sonra içlerinde uyanan canavarın esiri oldular ve milyonları katlettiler. Milyonları mutsuz ettiler, milyonları aç bıraktılar. Diktatör sözcüğü Latince kökenli ve emir veren, dikte eden anlamına geliyor. Diktatörü diktatör yapan şey, yönetimi nasıl ele geçirdiği değil, nasıl yönettiğidir. Hepsi darbeyle gelmiyor. Biliyorsunuz birçoğu yönetime pembe vaatlerle ve seçimle geliyor. Her şeyin en iyisini, en ilerisini biz yapacağız diyorlar. Bakın tarihin en büyük diktatörü Hitler. Yönetime seçimle gelmedi mi? Şimdi söyleyeceğim diktatörlük tanımı size bir şeyler çağrıştırabilir. Diktatörler, despot bir yönetim sergileyen, insan haklarına saygı duymayan ve hayatın her alanına, hatta insanların yiyip içtiklerinden giyimlerine kadar her şeye müdahale eden, herhangi bir yasal düzenleme veya anayasaya bağlı olmadan keyfi karar alan kişidir. Neredeyse diktatörlerin tamamı benzer anlama gelen bir ad alıyorlar yönetimi ele geçirdikten sonra. Kendilerine öyle hitap edilmesini istiyorlar. Diktatörlerin lider anlamına gelen bir ad alması size bazı şeyleri çağrıştırmış olabilir. Bunların başta kendi toplumları olmak üzere insanlığa hiçbir yararları olmamıştır. Özetle darbe kötüdür, diktatörlük insanlık tarihinin kara lekesidir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.